Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli anlatacağım. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. Elime uygun üç numara şiş tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı dört, dört katları artı bir ilmek atarak başlayalım. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi attım. Modelimin tersindeyim. Modelimin ön yüzüne geçebilmek için şöyle bir sıra düz örgü öreceğim. Sonra modeli kurulumuna geçiyorum. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Burası bir model. Artırdıktan sonra bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Artırmamı yaptım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimiz. Modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Bitirdik. Modelimin tersinde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. bir, iki ilmek ters ördüm. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. bir, iki ilmek ters ördüm. üç ilmek düz, artırdığım ilmek ve yanındaki ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi tekrar gördüğüm gibi tamamlıyorum. bir, iki, üç ilmek düz, iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters. Modelimin beşinci sırasında ön yüzdeyim. Şimdi burada eksiltme yapacağız. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. iki tane düz ilmeğimiz var. İkinci ilmeğimizi ön tarafa alacağız. İkinci ilmeği öne taktım ve ikisini beraber kesme işlemi yaptım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Şu şekilde de yapabilirsiniz. İkinci ilmeğimi öne aldım ve düz ördüm. İkisini kestim. Arkadaki ilmeği öne alacağız. İsterseniz de bu şekilde kesme işlemi yapabilirsiniz. Modelimin son sırasındayım. Tersindeyim. bir, iki, üç ilmek düz, bir ilmek ters. üç ilmek düz, bir ilmek ters. üç ilmek düz, bir ilmek ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz ve bir desenimizi tamamladık. İkinci modelimizi kurarken modelde kaydırma yapacağız ve bu aralara modelimizi kuracağız.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Bakın ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırdım. Bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Tam ortaya denk getirdik. Bakın üç tane ters ilmeğimiz. Bir ilmeğimiz düz. Bir artırdım. Bir, iki, üç ilmek ters. Bir ilmek düz. Artırmamı yaptım. üç ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz. Bir artırdım. Ters ördüm ve kenar ilmeğimiz. Başında da sonunda da bir tersimiz kalacak. Modelimin ikinci sırasındayım, tersindeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi tamamlıyorum. Bir düz, üç ters, pardon bir düz, iki ters, üç düz, iki ters. Modelimin ön yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters örüyoruz, düzleri düz örüyoruz. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi tamamlıyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Şimdi eksiltmemizi yapalım. Bir ters ördüm. İkinci ilmeği ön tarafa geçireceğiz. Arkasından tekrar şişime takıyorum. Ve ikisini beraber kesme işlemi yaptım. İsterseniz de bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde de kesmesini yapabilirsiniz.
Modelimin son sırasındayım. Bir düz, bir ters, üç düz, bir ters ve bir modelimizi daha bitirdik. Toplamda iki desen kurmuş olduk. Şimdi tekrar modelimizi kaydırarak buralara model kuracağız. Bakın yazlık örgülerinde de çok güzel duran bir model. Modelimi büyük bir parçada ördüm. Onu göstermek istiyorum sizlere. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. İster yazlık örgülerinizde, isterseniz de yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Şöyle bir ip bırakayım arkasına, daha net görünsün. Ajurlu bir model. Bu modelden bebek battaniyesi de çok güzel olur. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Kare kare motifler de yaparak güzel bir battaniye çalışabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.